Merhaba gençler, bugün yeni bir videoyla sizlerleyim. Bugün Clash Royale'de savaş yapacağız, karşılaşma yapacağız ve taş sandığını doldurmaya çalışacağım. Ben uzun zamandır bu tekli savaşlara girmiyorum. Hadi bakalım. Bir de şuraya yavru ejder yollayalım. Önüne bir tane koçbaşı. Hadi bakalım. Yanlış yaptı. Helal olsun. Hmm. Sağ sabahın onu. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Şimdi ne yapacaktım? üçe mi gitsem? Aynen kendi istedi. Oradan geldi. Bir de koç başımız da olsa. Kendi istedi, ne yapalım? En iyisi şuraya bir cehennem ejderi diyeceğim, bitti. İlk maçımızı kazandık Allah'a şükür. İnşallah sesimi net alıyordur ya, mikrofon açık. Oo, şansa bak. Allah'ım. Sabahın köründe maça çıktık, büyülü sandık düştü. Güzel. İki, iki tane olması lazım. Bunları açacağım bir gün. Savaşa devam. Donmuş zirve. Şunu bir kurduralım. Gençler diyeceğim de. Şuna sen dal. Olmadı ya. Çok yanlış yaptım. Yenildik. Kurtaramayız. Hmm. Bari şu ark yanına şey verem de destekleyek. Ya çok kötü oynuyorum ya.
Ölme. Bari bir kule alak lan. Bir kule alak. Bitti. Neyse kule aldık. O koç başını çok yanlış attım. Neyse bir tane daha yapalım. Donmuş zirve. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kraliyet arenasında bir savaş daha. Bir üst arenaya çıkamadım ya. Oo. Ne yapayım? Çok vurdun amına ya. Ya ananı s- Ya şu oyunu bir çözemedik ya. Al lan o kuleyi al. Al o kuleyi almazsan şerefsizsin al. Al o kuleyi almazsan şerefsizsin. Bekle. Tam sağlam geleceğim bir şey olmazsa. Hadi dol lan koçbaşı. Şimdi başa baş kaldık. Şu iksir toplayıcıyı iyi kullanırsam üçe giderim ben bunda. üçe de gitmiyorum al. Sen kaşındın. Hadi tut bakayım.
Orol orol orol. Sikeyim ben şu oyunu çözemiyorum ya. Kupa düşüyorum da düşüyorum. Ya ben iyisi C S G O ya da G T A beş midir onu çekeceğim. Sen gel. Şu dolsa iyi olacak. Hı, sakat. Şu benim cihazım çok düşük kalıyor ya. Gel. Valkür. De ben daha şey dikmedim ki. Onlar oraya vursun gitsin de. Ben şunu dikem en iyisi. Ya bir kuleyi vermemek için o kadar iksir harcıyor gerizekalı. Neyse taş sandığını açacağız. İnternet koptu ya. Gel amınayım gel. Hay ben şimdi nasıl tutayım seni? Gel seni ben... Benim bir taktik vardı, onunla geleceğim. Ejder de gelsin. Tamam, o kuleyi aldın değil mi kardeşim sen? O kuleyi aldın. Tamam. Helal olsun, o kuleyi almışsın sen. Şimdi tersten bir de geleyim. Tutarsa güzel. Tamam, böyle berabere bitirek. Daha götümüzü yırtmaya gerek yok. Aynı şekil gidiyoruz ikimiz de.
O senin topun olmasa top mudur? Ateş top mudur? O olmasa sen bitiksin ya. Vallahi bitiksin kardeşim. Göt korkusuna bak. Hadi açalım şu taş sandığını. Ya Allah. Bomboş. Ha, ikisi toplayıcı işime yarar. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.